Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyicilerimiz, hepinizi Allah'ın selamı, rahmet ve bereketiyle selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz Şaban ayını Rabbim bizlere mübarek eylesin. Recep ayını bize mübarek kıldığı gibi Şaban ayının tebrikiyle bizleri inşallah imanla, sıhhatle, afiyetle Ramazan ayına ulaştırsın. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü Kur'ân'dan Öğütler programında sizlerle Kur'an-ı Azimuşşan'ın Ahzab suresinin 41 ila 43. ayeti kerimeleri arasında Rabbimizin bizlere öğüt buyurduğu hususlardan bahsedeceğiz. Okuyacağımız ayet-i kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu bize bugünkü öğüdümüz olarak kendisini çok zikretmemizi, kendisiyle çok meşgul olmamızı, emir ve tavsiyelerine, yönlendirmelerine harfiyen riayet etmemizi ve haram kıldığı hususlardan da kaçınmamızı emredecek. Ahzab suresinin 41, 42 ve 43. ayeti kerimelerinde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, imanını ikrar edenler. Üzkurullâhe zikran kesîrâ. Allah'ı çok zikredin. Ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ. Allah'ı sabah akşam tesbih edin. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur. O Allah ve melekleri sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size salat ederler. Ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Allah müminlere çok merhamet edendir. Bu ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu'nun öğütleri içerisinde bize verilen talimatı, bize verilen öğüdü iyi anlayabilmek ve uygulayabilmek için dikkatle üzerinde durmamız gereken önemli bazı kavramlar vardır. Bu kavramlardan birincisi aziz kardeşlerim, amenu ifadesindeki iman kavramıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu iman eden, iman ettiğini dili ile ikrar, kalbi ile tasdik eden her kuldan önce o imanın ispatı mahiyetinde zikir talebinde bulunmaktadır.
İmanın ikrarı aziz kardeşlerim sadece dil ile değil, sadece kalbin kabulü ile değil, bütün azaların hayatın her alanında o imanın gerekliliklerini yerine getirmesiyle mümkündür. Ağzıyla iman ettiğini söyleyen bir müminin dilinin söylediğini bütün azalarına uygulatması, gözüne, kulağına, eline, zihnine, kalbine o söylediği iman ifadesinin gerekliliklerini yerine getirmesi gerekir. Basit bir örnek olması açısından şöyle ifade edebiliriz. Biz Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın güç ve kudretinin, sıfat ve fiillerinin en üstün olduğuna iman ettiğimizi dilimizle zikrederiz, söyleriz ve buna da kalbimiz iman eder. Peki bu söylem bizim hayatımıza nasıl yansımalıdır? Yani bu ayeti kerimenin ilk öğüdü anlamında bu iman hayatımıza nasıl yansımalıdır? Biz Allah'tan başka ilah olmadığına iman ettiğimizi dilimizle söylüyorsak, bütün fiillerimizde önce Allah'ın emrini birinci sıraya koymalı, nefsimizin isteklerini, nefretlerimizi, öfkelerimizi, zevklerimizi, eğlencelerimizi, taleplerimizi Allah'ın emrinin önüne geçirmemeye gayret göstermeliyiz. Ki ancak bu durumda dilimizin ikrar ettiği Allah'tan başka ilah yoktur ifadesi hayatımıza yansımaya, uzuvlarımız tarafından tatbik edilmeye başlar. Ancak tam tersine Allah'tan başka ilah yoktur, sadece onun emirlerine riayet edilir, boyun eğilir, sadece onun yasaklarından uzak durulur dediğim halde ben nefsimin isteklerini Allah'ın emrinin önüne geçiriyorsam, canım istediği için, arzu ettiğim için ya da hasetten, nefretten, öfkeden dolayı Allah'ın yasakladığı hususları unutuyor ya da emirlerini ihmal ediyorsam, o zaman dilimin ikrar ettiği, söylediği iman lafzını azalarım hayatıma tatbik edemiyor demektir ki o zaman iman faal hale gelmez. İman etkin hale dönüşmez. Ayet-i kerimenin öğüdünden istifade etmek için birinci dikkat edilmesi gereken vurgu budur. İman eden kişi diliyle zikrettiğini azalarına tatbik ettirmek, yani imanını faal hale, etkin hale dönüştürmek zorundadır. Ayet-i kerimenin emrinde, öğüdünde dikkat edilmesi gereken ikinci kavram ise zikir kavramıdır. Zikir kelime anlamı itibariyle akıldan çıkarmamak, sürekli akılda tutmak demektir. Ayet-i kerimedeki "Üzkurullâhe zikran kesîrâ" ifadesi Allah'ı her an sürekli aklınızdan çıkarmadan, her an Allah ile beraber olduğunuzu bilerek hareket edin manasına gelir. Ayet-i kerimelerin bazılarında Rabbimiz Celle Celaluhu kullarının her halini bildiğini, Kullarının her sözünü, her niyetini, her hareketini, her fiilini, efendim zihninden geçen her düşünceyi bildiğini, hayata tatbik edilmese bile her niyetinin farkında olduğunu bizlere ifade buyurmuştur. Hatta bir ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şah damarından daha yakın olduğunu ifade etmiş ve kullarının her haliyle hemhal olduğunu ifade etmiştir. Buradan hareketle kul her anında, özel hayatında, kendiyle baş başa kaldığı anlarda, sosyal ilişkilerinde, alışverişlerinde, aile hayatında, çocuklarıyla olan irtibatında, ilimle olan meşguliyetinde, ibadetlerinde, toplumun fertleri dediğimiz özel avantajlı ve dezavantajlı insanlarla, yani yetimlerle, öksüzlerle, miskinlerle, dullarla olan irtibatında, üzerine düşen kulluk vazifelerini yerine getirme konusunda kul her an Allah ile beraber olduğunu zihninden çıkarmamakla bu ayet vesilesiyle görevlendirilmiştir. Yoksa zikir kelimesini sadece tesbih çekmek, Allahu Ekber, Elhamdülillah, Subhanallah, La ilahe illallah gibi lafızları sadece dille söylemek olarak algılamak, zikir kelimesini sadece basit ve sınırlı kavramlar içerisinde değerlendirmek, kavram olarak bu öğüdü eksik anlamak anlamına gelecektir. Bu nedenle tabii ki zikretmek dille zikretmek manasına da gelir ama sadece bundan ibaret değil. Hayatımızın her alanında Allah ile birlikte olduğumuzu aklımızdan çıkarmadan hareket etmek anlamına gelir. Ta ki günah işleyeceğimiz anda, şeytanın bize vesvese verdiği, ihva verdiği, bizi kandırdığı anlarda, tam elimiz günaha uzanırken, tam dilimiz günaha giderken, tam gözümüz günaha bakarken aklımıza Allah'ın zikri gelerek, Allah'ın bize şah damarından daha yakın olduğunu hatırlayarak o günahtan azalarımızı çekebilmek, Allah'a sığınmak, aynı Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesiyle maazallah deyip Allah'ım sana sığınırım, beni bu günahtan koru, seninle beraber olduğumu, benim her anımı, her mekanımı sen bilirsin, senden gayrı hiçbir mekan, hiçbir zaman yoktur diyebilmek, Allah'ı sürekli zikretmek anlamına gelir. Ayet-i kerimede zikir kavramını imanla beraber düşündüğümüzde, yani imanımızı ispat mahiyetinde zikretmeyi düşündüğümüzde, Müslüman Allah ile sürekli birlikte olduğunu düşünerek azalarının hayatını belirlemesi esnasında Allah'la birlikte olduğunu düşünerek hareket etmesi diye tercüme edebiliriz. Yani benim azalarım hayatımı tatbik ederken, hayatımı yaşarken, benim isteklerimle, benim yönlendirmelerimle hareket ederken hep Allah'ın beni gördüğünü, murakabe, müşahede ettiğini düşünerek hareket ederse, bu zikir vesilesiyle imanımı da hayatımda yaşayarak ispatlamış olurum diyebiliriz.
Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede verilen öğüdün üçüncü en önemli kavramı ise tesbih kavramıdır. Ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا ifadesini kullanarak gece gündüz, sabah akşam Allah'ı tesbih edin emrini vermiştir. Buradaki sebbihu kelimesi emir sigasında gelmiştir ve bizim günlük hayatta Subhanallah diye kullandığımız Subhan kelimesiyle Arapça grameri açısından aynı kökten gelir. Ne demek Subhan kelimesi? Allah'ı her türlü eksiklikten münezzeh tutarım. Allah benim için en yücedir. O en iyi görendir, en iyi duyandır, en iyi bilendir, en güçlü olandır, her şeye gücü yetendir, takdiri her şeyin üzerinde olandır, iradesi bütün iradelerin üstünde olandır, ihtiyarı bütün ihtiyarlara galebe çalandır, herkesin üstünde hüküm ve hikmet sahibidir diyerek Allah'ı her türlü eksiklikten münezzeh tutmaya tesbih adı verilir. Bu tesbihin lafız olarak dilden dökülen çok çeşidi var. Bizim günlük farz namazlardan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diye 33'er defa çektiğimiz tesbih bu sebbihu emrinin içindedir. Yine onun haricinde istiğfar lafızları Allah'ı tesbih lafızlarının içindedir. Allah'ın Esma-i Hüsna dediğimiz güzel isimlerini dilimizle tekrar etmek tesbihin içindedir. Bu lafızlar daha da arttırılabilir. Ancak zikir kavramını açıklarken söylediğimiz gibi tesbih ederken de sadece dil uzvuyla değil, hayatımızın her anıyla, her uzvumuzla, her mekanda Allah'ın yüceliğini, en üstün olduğunu, sıfatlarında, fiillerinde, ihtiyarında ve iradesinde mükemmel ve tek olduğunu ispatlayacak bir tavır sergilememiz, gece gündüz Allah'ı tesbih etmemiz anlamına gelecektir. Tefsir kitaplarımızda gece gündüz Allah'ı zikretmenin nasıl olacağı hususunda bazı örnekler verilmiş. Bunlardan birincisi kıymetli kardeşlerim, namaz vakti olarak sabah ve akşam namazlarına dikkat edin manası verilmiş. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا ifadesinde sabah ve akşam namazlarına dikkat edin manası verilmiş. Özel bir zikir sabah ve akşam namazları. İkincisi kıymetli kardeşlerim, vakit olarak sabah ve akşam vakitlerine dikkat edin. Yani yeni bir günün başladığı ya da bir günün bittiği, doğmak ve ölmek kavramlarının örneklendirildiği o sabah ve akşam vakitlerine çok dikkat edin. Adeta doğar gibi başladığımız yeni güne Allah'ı tesbih ederek başlayın. Adeta ölür gibi bitirdiğimiz o güne, akşam vaktine de dikkat edin denilerek tefsir kitaplarımızda sebbihu emri bu şekilde zikredilmiştir.
Üçüncüsü ise kıymetli kardeşlerim, gece gündüz, sabah akşam gibi tabirlerle günün bütün vakti, ömrün bütün anı zikredilmiş ve bu noktada Rabbimiz bizlere tesbihi hayatımızın her anında dilimizden düşürmememiz gerektiğini ifade buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin 41, 42 ve 43. ayeti kerimelerinde aldığımız öğütlerin bir başka kavramı ise, bilinmesi gereken bir başka kavram ise salat kavramıdır. Ayet-i kerimede Rabbimiz huvellezî yusalli aleykum, Allah size salat eder ve melaiketuhu, melekler de size salat eder buyurmuştur. Bu salat kavramı ne demektir? Allah'ın kullarına salat etmesi, merhamet etmek manasında değerlendirilir, ifadelendirilir. Meleklerin insanlar için salat etmesi ise kulların bağışlanması için dua etmek manasına gelir. Yani yusalli fiili, salla fiili, fail olarak Allah için kullanıldığında Allah'ın kula merhamet etmesi, melekler için kullanıldığında meleklerin insanlara affedilmeleri için dua etmeleri manasına gelir. Buna göre vereceğimiz mana ise, ayete vereceğimiz mana ise şudur: Allah sizin karanlıklardan aydınlığa çıkmanız için size merhamet eder. Melekler de yine karanlıklardan aydınlığa çıkmanız için, bağışlanmanız için size dua eder buyurulmaktadır. Öyleyse Rabbimizin bu salat ile vermiş olduğu merhameti, meleklerini bizim affedilmemiz için dua etmekle görevlendirmesini büyük bir lütuf olarak algılamalı ve bu lütfu hayatımızda kaybetmemek adına Rabbimizin emirleri dairesinde sürekli onu zikrederek, tesbih ederek kaybetmemeye gayret etmemiz gerekir. Ayet-i kerimenin son kısmında da Rabbimiz Celle Celaluhu ve kâne bil mu'minîne rahîmâ buyurarak ikinci bir aynı vurguyu tekrar zikrederek Allah müminlere özel olarak merhamet edendir buyurmuştur. Zira hepinizin malumudur, Allah'ın Rahim sıfatı müminlere özel merhamet manasına gelir. Rahman sıfatından farklıdır. Rahman sıfatı yaratılmış bütün insanlara, hatta bütün varlıklara verilen merhamet anlamındadır. İman etsin etmesin. Rahim sıfatı ise mümin olan insanlara özel olarak verilen merhamet anlamındadır ki Rabbimiz burada Rahim ismini kullanmış ve Allah'ın müminlere özel olarak merhamet ettiğini beyan etmiştir. Hem yusalli kelimesindeki merhamet hem de rahima kelimesindeki merhamet bizlere teşvik manasında ifade edilmiş. Eğer Allah'ın büyük lütfu olan rahmetten istifade etmek istiyorsanız Allah'ı çok zikrediniz, Allah'ı çok tesbih ediniz ki böylelikle Rabbim sizlere merhamet etsin dercesine Ahzab suresinin 41, 42 ve 43. ayetlerinde Rabbimiz bizlere öğüt buyurmuştur.
Öyleyse kardeşlerim, merhametim gazabımı geçmiştir buyuran Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bu sınırsız merhametinden istifade etmek için her anımızı Allah ile beraber geçirmeye, onunla birlikte olduğumuzu aklımızdan çıkarmamaya ve sürekli tesbih ile meşgul olmaya gayret etmenizi tavsiye ediyor ve içinde bulunduğumuz şu Şaban ayının nimetlerinden istifade etme adına Allah ve Resulünün emir ve tavsiyeleriyle daha fazla meşgul olmanızı sizlere hatırlatıyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.